bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulan Mistok, olası yangınlarda söndürme amaçlı ürünleriyle bugüne kadar sorumluluğunun farkında titiz bir çalışmayla sektör içinde faaliyetlerine devam etmektedir. Başarısını hem ulusal hem de uluslararası kalite ve sertifikalarla onaylatmıştır.
Bu heyecanla kalitemizden ödün vermeden seri üretimlerimize devam edeceğiz.
Çeşitli ebatlarda olan Mistok yangın söndürme cihazları, Ereğli saçtan derin çekme sıvama tekniğiyle üretilmektedir. Gazaltı kaynağıyla yapılan birleştirmeden sonra hidrostatik testte sızdırmazlık ve basınç durumu kontrol edilerek boya aşamasına geçilir.
Biz Mistok olarak işimizi önemsedik ve başardık.
Boya için oksidasyon ve fosforlama yapılan cihazlar elektrostatik kırmızı toz boyayla boyandıktan sonra dolum aşamasına geçilir. Dolum ünitelerinde Mistok sertifikalı kimyasal toz kullanılır. Kimyasal dolumu yapılan cihazlar on sekiz bar basınç gazı takviyesi için işleme tabi tutulur. Sızdırma testinden sonra mühürlenen cihazlar tüketiciye sunulmak üzere hazırdır.
Yurt içi pazarda ağını ve markasını kuran firmamız, yurt dışı pazarda da ihracat girişimlerini hızlı bir şekilde devam ettiriyor.
Dünya standartlarında yangın söndürme ekipmanlarıyla yurt içinde servis desteği, satış sonrası bakım güvencesiyle yıllardır yüzlerce bayisi, onlarca çalışanıyla güçlü bir marka olan Mistok, sektör içinde gelişmeye, ilerlemeye devam ediyor.